Evet. Sayın Çev- Çevre ve Şehircilik Bakanı Sayın Murat Kurum şu anda Aydın'da. Evet, Sayın Murat Kurum Aydın'da. Aydın İncirliova ilçesinde Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum İncirliova TOKİ konutlarında bir dizi ziyaret yapıyor şu anda. Evet. Arabalar var. Evet. Bayağı kalabalık. Ey maşallah. Allah. Çevre ve Şehircilik Bakanı Sayın Murat Kurum İncirliova ilçemizde. Bayağı korumaları var. Evet. Ey maşallah. Aytekin Başbakanım iyi günler. Hadi görüşürüz. Size Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Evet, kapatıyoruz.